İnsanların yaratılmalarındaki maksat nedir? Aslında bütün insanların yaratılmalarındaki maksat Allahu Teala'yı ibadet etmelerdir. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Zariyat Suresi'nin 56. ayet kerimesinde ben cinleri ve insanları ancak beni bilsinler, tanısınlar ve bana arz-ı ubudiyette bulunsunlar diye yarattım buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Mülk Suresinin ikinci ayeti kerimesinde de mealen hanginizin daha güzel amelde bulunacağını imtihan edip ortaya çıkarmak için ölümü de hayatı da yaratan odur buyurmuştur. Demek ki yaşamaktan maksat iyi işler yapmaktır. Bir kimsenin iyi veya kötü olduğu yaptığı işlerden anlaşılır. Bir kimse iyi işler yapıyor, kötülüklerden kaçıyorsan o kişinin cennete gitme ihtimali çoktur. İnsanların zaman zaman içine düştükleri bir takım vahim yanlışlık ve bayağı işler her devir ve her yerde Allahu Teala'nın gönderdiği peygamberler aleyhisselam ve hak dinler vasıtasıyla düzeltilmiş iman ve ibadette hak olan mabuda Allah'a yönelmeleri emredilmiştir.